E, disiplin deyince tabii babalar hemen aklımıza gelen e, figürler. Ama hani disiplin denildiğinde de işte kızmak, bağırmak, ceza vermek, neyin yapılmaması gerektiğini söylemek gibi bir e, sınır içinde kalmamalıyız. Tam tersi aslında disiplin e, evdeki huzurun, düzenin devam etmesi için gerekli olan bir şeydir. Disiplin hepimiz için gereklidir. E, mutlaka ceza ile eş anlamlı tutulmaması gerekir. Tam tersi aslında ödüllendirme de disiplinin içinde yer alan bir e, kavramdır. E, tabii ki disiplin deyince biz tutarlılık anlıyoruz. E, babanın kendi içindeki tutarlılığını anlıyoruz. Babanın, baba ile annenin tutarlılığını anlıyoruz. Genellikle e, aile içinde hani anne ile babanın ortak bir dil kullanamaması gibi bir tutarsızlık daha çok rastladığımız bir tutarsızlık. Ama yine de çocuklar özellikle babalarıyla olan ilişkilerinde onlar babalarının kendi iç tutarlılığından daha fazla etkileniyorlar. Elbette ki baba da anne de hepimiz de bir insanız ve değişik, değişken <clears throat> olabiliriz. Gün içindeki keyifsizliklerimiz çocuk çocuğumuzla olan ilişkimize de yansıyabilir. Ama burada e, nelerin hayır olduğunu, nelerin evet olduğunu, e, babanın nelere izin verip nelere izin ver, vermiyor olduğunu çocuğun çok iyi biliyor e, olması gerek. Ve daha çok arzu ettiğimiz şeyi yaptığında e, onu ödüllendirmek, onore etmek esas olmalı. E, diğer yandan evdeki ilişkilerin dengelenmesinde de baba e, çok önemli bir e, figürdür. E, birçok ailede e, en son sözü babalar söyler ya da en azından görünüşte böyledir ve aslında bu e, zannedildiğinin aksine çocuğa da anneye de güven veren de bir şeydir. Çünkü e, evet tabii ki demokratik e, ortam en sağlıklısıdır ama bütün bu e, ortamdaki kararları konuşabilmek, ortak bir e, kural kural oluşturabilmek ve bu kuralların nasıl uygulanacağını belirlemek için bir lidere de her zaman ihtiyaç vardır. Babanın bu anlamda liderlik etmesi, çocuğun güçlü ve zayıf yanlarını tanıyarak onu desteklemesi ve nasıl davranması gerektiği konusunda hem model olması hem çocuğu motive etmesi son derece önemlidir. O yüzden de disiplin denince aslında babanın tutarlılığı, babanın çocukla sevgi, güven ilişkisi içinde bir disiplin uygulaması kişilik gelişimi açısından da son derece önemlidir.